Evet değerli müşterilerimiz, uzun zamandan beri mermer masalarda leke problemine karşı bir çözüm ürettik Fesca Design olarak. Yüzey korumayı çıkardık. Bundan aşağı yukarı bir sene önce bu yüzey korumayı faaliyete geçirdik. Tabii bizi tanımayan, bilmeyen çoğu müşterilerimiz bizden de almayan, başka yerlerden alan ve DM'den bize mesaj olarak yollayan bir sürü müşterilerimizden şikayetler duyuyoruz mermer masada leke problemiyle alakalı. Mermer masada leke probleminde en etkili olan ürün limon. Yani limonu herkes bilir çünkü içinde asit oranı en yüksek olan malzemelerden bir tanesidir. Limon üzerinde deney yapacağım ben size. Şimdi limonu bir tane mermere sıkıyorum. Bu mermerin numunenin üzerinde yüzey koruma yok. Bu şu anda lekeyi zaten oluşturdu. Şurada daha önce bir demosunu denemiştik. Şimdi yanına sıktım size. Şimdi bezle limon sıkılan noktaya şöyle göstereyim. Limonun suyunu aldım. Bakın. Limon mermer masanın üzerinde leke yaptı. Bu mermerin mevcuttaki cilasını yaktı aslında. Bunun geri dönüşü yok. Bunun geri dönüşü nasıl olur? Mermerimizi biz fabrikamıza getiriyoruz. Tekrardan bir sistre yapıyoruz. Ardından şu masanın üzerinde bulunan yüzey korumayı uyguluyoruz. Şu anda bu mevcuttaki masanın üzerine limon sıkacağım size. Bakın masaya limon sıkıyorum. Bu masada buradaki gördüğünüz reaksiyon oluşmayacak. Neden? Çünkü bunun üzerinde yüzey koruma var. Bekleteceğim biraz sizin için. Hatta şöyle biraz daha yayayım. Burada şöyle siliyorum. Bu masanın üzerinde bu taşta olan reaksiyon olmadı. Neden? Çünkü bu mermer masanın üzerinde yüzey koruma var. Biz işimizi layıkıyla yapıyoruz. Kullandığımız malzemelerin hepsi kaliteli malzemeler, kaliteli ürünler. Ne diyoruz? Müşteri parayı yırtarak vermiyor, işimizi düzgün teslim edeceğiz. Fesca Design her zaman tüketici dostu, tüketici dostu olmaya devam edecek. Sizler için en güzelini, en iyisini yapıyoruz.